Bir kaza haberiyle devam edeceğiz. Adana'da kontrolden çıkan otomobil uçuruma yuvarlandı. Biri çocuk, beş kişi yaşamını yitirdi.
Kontrolden çıkan otomobil uçuruma yuvarlandı, biri çocuk, beş kişi hayatını kaybetti. Katliam gibi kazanın adresi Adana'nın Kozan ilçesi. Engin Eldaş yönetimindeki otomobil Marankeçili mevkiinde kontrolden çıkarak yaklaşık yetmiş metreden uçuruma düştü. Kazayı görenler yardıma koştu, jandarma ve sağlık ekibine haber verildi. Ekiplerin yaptığı kontrollerde sürücü Engin Eldaş, annesi Fatma Eldaş, Selvihan Balta, Duygu Yılmaz ve dört yaşındaki kızı Defne Yılmaz'ın yaşamını yitirdiği belirlendi. Beş kişinin cansız bedeni uzun uğraşlar sonucu uçurumdan çıkarılarak hastane morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.